Vuruyorsun ya.
Vururum ulan. Seni hapisten kurtardım ben. Bir kere ziyaretime geldin mi?
Abi.
İhanet ettin oğlum sen bana.
Abi gelecektim valla. Şehirde işler yolunda gitmiyordu, ondan gelemedim.
Şimdi defol git. Şehirle ilgilenmeye devam et. Senin gibi bir kardeşim yok benim.
Ne desen haklısın abi. Beni kurtardığın halde hiç ziyaretine gelmedim. Üzgünüm.
Evet, güzel. Onları buldum. İkisini de buldum. Hemen bu tarafa doğru gelin. Anlaşılan bunlar abi kardeşmiş. Ama kavgalılar.
Patron hemen geliyoruz.
Tamam, hızlı olun. Elimizden kaçırmayalım. Parkın oradayım. İlk önce şunun işini bitireceğiz. Daha sonra tekrar Kerem'i yakalarız zaten, o kolay.
Hı? Ne oluyor? Kimsiniz?
Hemen gösterelim.
Gel bakayım.
Aa!